Esselamu aleyküm yolcuları. Washington D C yakınında konforlu ve İslam dostu bir konaklama mı arıyorsunuz? Amerika'nın başkentine gitmeyi göze alan Müslüman gezginler için uygun konaklama yeri bulmak zor olabilir. Ancak endişelenmeyin, çünkü bugün özel ihtiyaçlarımızı karşılayan harika bir seçenek olan Hampton Inn Suites Glenarden, Washington D C'yi keşfedeceğiz. Alkolsüz ortam ve namaz dostluğu. Her şeyden önce Hampton Inn Suites, huzurlu ve helal bir konaklamayı garantileyen alkolsüz bir ortama sahiptir. Otelde veya tesiste alkolle karşılaşma konusunda endişelenmenize gerek olmadığı anlamına gelir. Otel bünyesinde belirlenmiş bir ibadet alanı olmasa da, odanızda günlük ibadetlerinizi gerçekleştirmek için geniş bir alan bulacaksınız. Ayrıca personel güler yüzlü ve anlayışlıdır, dolayısıyla lobide kısa bir dua için sessiz bir köşeye ihtiyacınız varsa, muhtemelen isteğinizi yerine getirmekten mutluluk duyacaklardır. Helal restoranlara kolay erişim. Açlık sancılarınızı gidermeye gelince Hampton Inn Suites yeniden parlıyor. Otelin kendisi helal yemekler sunmasa da Lanham, Maryland'deki konumu sayesinde çok sayıda helal restorana kolayca ulaşabilirsiniz. Bu restoranların beş yüz metrelik bir yarıçap içinde yer alması, lezzetli ve otantik bir helal yemek yemeyi çok kolaylaştırıyor. Dinlenme ve olanaklar. Washington D C'yi keşfetmekte geçen bir günün ardından Hampton Inn Suites, dinlenmek için mükemmel bir sığınak sunmaktadır. Otelde dinlenmek için mükemmel olan davetkar bir kapalı havuz bulunmaktadır. Havuz karmadır, bu nedenle İslami kurallara uygun mütevazı mayolarınızı yanınıza almayı unutmayın. Otelde ayrıca seyahat ederken egzersiz rutininizi sürdürmeniz için ideal, iyi donanımlı bir fitness merkezi bulunmaktadır. Diğer olanaklar arasında ücretsiz Wi-Fi, ortak salon alanı ve engelli konuklara yönelik olanaklar yer almaktadır. Sonuç olarak, Hampton Inn Suites Glenarden, Washington D C, ülkenin başkenti yakınında konforlu, rahat ve İslam dostu bir konaklama arayan Müslüman gezginler için mükemmel bir seçim sunmaktadır. Alkolsüz ortamı, helal restoranlara yakınlığı ve konforlu olanaklarıyla bu otel, Müslüman misafirlerin özel ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Bir sonraki D C maceranız için Hampton Inn Suites Glenarden, Washington D C'yi düşünün. Sadece seccadenizi ve en sevdiğiniz tesettür mayoyu yanınıza almayı unutmayın, keyifli ve İslami bilinçli bir yolculuğa hazırsınız. İşte bu videonun sonuna geldik. Videonun altındaki açıklamadaki linkten otel hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz.